Bir bakıyoruz ki bir sosyal sorumluluk projesinin içerisindeyiz.
Evet.
Bir bakıyoruz birisine gönülden ders vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Örnek veriyorum. Ee, hep bizi yetiştiren insanlar nasıl bize emek verdiyse, nasıl bize destek verdiyse, herhangi bir maddi karşılık beklemediyse biz de o üstadların, o sanatçıların yolundan ilerlemeye çalışıyoruz.
Yolun daima açık olsun.
Teşekkürler. Merhabalar.
Misafirin oldum bugün.
Hoş geldin hocam.
Konukseverliğin için teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, çok sağ olasın.
Ee, yeni mekanın harika. Kayıtlara ne zaman başlıyoruz inşallah?
Kayıtlar hocam iki hafta içinde. <laughs> Meşhur, meşhur cümlem iki hafta içinde.
<laughs> İnşallah. Güzel güzel. Yok yok, geç olsun, temiz olsun inşallah.
Evet.
Ben burada çok güzel kayıtlar olacak inşallah. Bütün Türkiye dinleyecek diye umut ediyorum.
Sağ olasın.
Emin ol öyle.
Evet. Türk halk müziğiyle yetişen, kendisini bu deryada bulan üstadlar gibi, arkadaşlarımız gibi, öğrenciler gibi ben de tabii ki bağlamayla bu deryanın içerisine başladım. Ama sonra baktık ki benim enstrümanım vurmalı çalgılarmış.
Evet.
Şu anda da ritim enstrümanlarını, vurmalı çalgı sazlarını
Ritim sihirbazı diyelim sana artık.
estağfurullah, estağfurullah yıllar önce e, şimdi insan kendisine ben profesyonelim demesi doğru olmaz.
<laughs> Ben yok yok. Ben yok hayır.
Onu onu yetiştiren e, kişi, onu yetiştiren üstad ona profesyonel artık e, demesi gerek.
Ha, anladım.
Yıllar önce de e, bu kavramı değerli beni yetiştiren hocamız Cemal Kaplan hocamızdan da duyduk.
Hı hı.